Merhaba çocuklar. Bugün sizlere dinozorların kralından Tyrannosaurus Rex'ten bahsedeceğim. T-Rex, tarih öncesi çağlarda yaşamış en büyük ve en güçlü yırtıcılardan biriydi. Onun hakkında daha fazla bilgi edinmek için heyecan verici bir yolculuğa çıkacağız. T-Rex, çok eski zamanlarda yaşamış devasa bir yırtıcı. Bu devasa yaratık güçlü çeneleri ve keskin dişleriyle tanınırdı. İlk T-Rex fosili 1902 yılında Amerika'da bulundu. Bu keşif, bilim dünyasında büyük bir heyecan yarattı ve dinozorlar hakkında yeni bilgiler edinmemizi sağladı. Bu keşif, bilim dünyasında büyük bir heyecan yarattı. Bilim insanları, T-Rex'in yaşamı ve davranışları hakkında daha fazla bilgi edinmek için çalışmalara başladı. Çünkü T-Rex o güne kadar bulunan en büyük ve en korkutucu dinozorlardan biriydi. Onun iskeleti, müzelerde sergilenerek insanlara tarih öncesi yaşamı tanıttı. O günden sonra birçok T-Rex fosili daha bulundu. Her yeni fosil, bu devasa yırtıcı hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağladı. Bu fosiller sayesinde T-Rex hakkında daha fazla bilgi edinmeye başladık. Onun yaşam tarzı, beslenme alışkanlıkları ve çevresi hakkında pek çok şey öğrendik. T-Rex, iki ayak üzerinde yürüyen devasa bir etoburdu. Güçlü bacakları ve büyük kafasıyla dikkat çekerdi. Yaklaşık 12 metre uzunluğundaydı. Bu, neredeyse bir basketbol sahasının uzunluğuna eşdeğer. Boyu ise 4 metreye kadar ulaşabiliyordu. Yani iki katlı bir bina kadar yüksekti. Kısacası bir okul otobüsünden daha uzundu. Ağzı keskin dişlerle doluydu. Bu dişler avını parçalamak için mükemmeldi. Bu dişler avının kemiklerini bile kolayca kırabiliyordu. T-Rex avını yakalayıp parçalamakta ustaydı. T-Rex'in güçlü bacakları sayesinde hızlı koşabildiği düşünülüyor. Bu, avını yakalamasına yardımcı oluyordu. Fakat bu konuda hala bazı tartışmalar var. Bilim insanları T-Rex'in hızını tam olarak belirlemeye çalışıyor. T-Rex, güçlü çenesi ve keskin dişleriyle döneminin en korkulan yırtıcılarından biriydi. Peki bu dev dinozor ne yerdi? T-Rex diğer dinozorlarla beslenirdi. Özellikle Triceratops ve Edmontosaurus gibi büyük otçullar T-Rex'in favori yemekleri arasındaydı. Bazı bilim insanları T-Rex'in leş de yediğini düşünüyor. Yani T-Rex açık bir ziyafet bulduğunda hayır demezdi. T-Rex yaklaşık 68 milyon yıl önce Kretase döneminde yaşadı. Bu dönem dinozorların altın çağı olarak bilinir ve T-Rex bu dönemin en büyük yırtıcılarından biriydi. Bu dönemde dünya bugünden çok farklıydı. Kıtalar bugünkü konumlarından farklıydı. İklim ise daha sıcaktı. Tropikal ormanlar ve geniş nehirler T-Rex'in yaşam alanını oluşturuyordu. T-Rex, dinozorların neslinin tükenmesinden kısa bir süre önce yaşadı.
Bu, onun son dinozor türlerinden biri olduğu anlamına gelir. Bu da onu son dinozorlardan biri yapar. T-Rex'in fosilleri bugün müzelerde sergileniyor ve büyük ilgi görüyor. T-Rex günümüzde hala çok popüler bir dinozor. Onun devasa boyutları ve güçlü çenesi onu unutulmaz kılıyor. Filmlere, kitaplara ve çizgi filmlere konu oluyor. Çocuklar T-Rex'in hikayelerini dinleyerek büyüyor. Jurassic Park filmi T-Rex'i tüm dünyada üne kavuşturdu. Bu film, dinozorların popüler kültürdeki yerini sağlamlaştırdı. Belki siz de T-Rex'i bu filmden hatırlıyorsunuzdur. Jurassic Park, T-Rex'in gücünü ve korkutuculuğunu gözler önüne serdi. T-Rex, geçmişe açılan bir pencere gibidir. Onun fosilleri, bilim insanlarına dinozorların yaşamı hakkında önemli bilgiler sunar. Bize, dünyanın ve yaşamın ne kadar değişebileceğini gösterir. T-Rex'in hikayesi, doğanın gücünü ve evrimin kaçınılmazlığını hatırlatır.